Arkadaşlar.
Selamlar. Selamlar.
Arkadaşlar.
Ee, Brawl Stars çekiyoruz bugün.
Evet.
Ee, dostluk maçı davet ediyorum, gel.
Tamam. Davetle. Şimdi kasamı açayım. Karakter çıksın artık ya. Ne alsam ne alsam acaba bugün ne alsam? Hmm. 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 Tamam. Ben hazırım.
Ben de.
Savaşalım. Yan yanayız. There is no time to chit chat. Ben ayarlardan bir şeye baktım. Joystick sabit kalmayı kapatmışım ben. Joystick'im sabit kalmıyordu. Şimdi arkadaşlar. Aa Ahmet. Bir Ahmet.
Ya sıkma hemen.
Tam hemen sıkmıyorum. Ne zaman sıkayım? Hı, ne zaman sıkayım?
Sonra
Tamam. Burada bir Max yine. Güçlüymüş de.
elli canım kaldı, bu ne?
Benim de bin dört yüz on altı. Şurada bir Max var. Ona dalıyorum şu an ama öldüm.
Niye öldün?
Max'ti çünkü. Niye dostluk maçı attık ki? Ben izleyeyim bari.
Belki güzel şeyler çıkar.
Orada bir Rico var. Ve yıldız gücü süper zıpır. Benim de öyleydi. Emz. Emz'le hesaplaş. <laughs> Alırsın ki sen onu. Yetişsen. Ama canını doldurmuş. O seni alır şu an.
Ee,
Alır çok net. Yemin biliyorum.
alırmış.
Ulti atacak şimdi, evet. Tabii ki de başka ne olabilirdi ki?
Max bir level geçenlerde çıkardım hatırlarsın.
Evet.
Aa, biz seninle B vs Max yapacaktık, hatırladın mı?
Evet.
Şimdi arkadaşlar hangisi daha güçlü? Bunlar birkaç ay önce yeni gelmişti. Şimdi o dedi şu daha güçlü. Ben dedim bir daha güçlü. Allah belasını yıldız.
Bir o kadar güçlü değil ki.
E, göreceksin işte ne kadar güçlü.
B'nin yıldız gücü ne ki? Tabii biz direkt birbirimizi bulup öldürmemiz lazım. Çünkü botları ölürsek hiç iyi olmayacak. Neredesin? Ortaya gel, ortaya.
Dur bekle.
Burada bir Daryl var, bana dalıyor gerizekalı.
Bak direkt birini aldım.
Uzak dur ben.
Ölme de ne yaparsan yap.
Ölecektim az kalsın zor. Şurada bir sandık ölüyor, onu öldüreyim ben alayım. Ultim de olsun koşarken ben. sekiz bit kaç? M sekiz bit.
Niye?
Öldüm. Ya ben sana dedim ortaya gel diye.
Sen nasıl ölüyorsun ya? Bak.
Ya sekiz bit öldüm.
Bak izle. Beni mi izliyorsun?
Evet. Ya sekiz bite öldün işte.
Kim ben mi?
Hı hı. Bir canım var.
Öldüm. Kahin senin gibi.
Dedim ya sekiz bit sağlam. Ben şey ne alacağım hemen şuradan alıyorum.
Ben ne alsam ya? Dur yeri değişeyim bak.
Hmm. Hmm. Bu iyi. Aa, harita farklı. Aa.
Gel hadi gel hadi gel. Ya Crow geldi işte ya.
<laughs> Yalnız bunda enerji sandığı yok değil mi?
Yok.
Direkt savaşmak için. Şurada mı beklesem? Neyse biraz aksiyon atlayayım şuradaki.
Burada bir Crow var, taktı bana ya.
Öldürmek üzereyim yalnız o Crow'u ben. Öldü.
Gitme lan.
Lan ne yaptın? Şerefsiz.
Baldan ceket. Allah razı olsun. Ya ben onu alırım diyecektim ya.
Zıplayayım bari.
Lan yanıma niye geliyor?
İşte bu yüzden. Ha. Emzik geldi.
Öldüm lan.
Emzikle hesaplaşacağım şimdi. Ya da o benimle hesaplaşacak çünkü.
Beni mi daha güçlü bir mi?
<laughs>
<laughs> Yani.
Lan ben de onu öldürdüm ama.
Bal gibi öldü.
Ama ben birinci olmalıydım. Ben de onu öldürdüm. Bana
Şimdi oyundaki en güçlü karakteri alıyorum.
Beni
Alayım mı?
al. Ne alıyorsun?
Girdiğimizde görürsün.
Kart mı?
Yo.
<laughs> Sen Carl aldığını biliyorum ama.
Gözümle görüntü.
Ha, benmişim hazır olmaya.
Ben hala oyuna giremedim lan.
Ee, bunda da sandıklar var. Öbürü daha güzeldi.
Evet.
Öbürü daha güzeldi. Where is my turret? Where is my turret? Tik, uzak dur benden. Tik. Peni de var şurada bir tane. Sağ ol Tik. Uzak durun benden ya. Çekilin hoş. El Primo al ye. Şunu da ye. Para. Parayı kim istemez? Para kim istemez para? Kim para istemez? Kim para istemez ki?
Kuduruk gibi oynuyorum.
Ben de kim para istemez ki? Para ister misin Ahmet?
İşte bak. Bak bana.
Zengin Ahmet, para dağıtıyorum.
He gördüm. Ama benim Shelly'den daha uzağa vurmam gerek.
Para istemez miyim?
Vay çakal.
Para.
Bana he?
Para.
Git şu Shelly'yi öldür ya.
Benim taretimi öldürdü onu.
Allah Allah. Shelly döverim çok
Al ye. Al taretimin bombalarını ye. Oha, sağlam vuruyor ha.
Shelly'ye de gitmesem.
Dakikada canını fullemiş şeref ya. Taret! Taret! <laughs>
Ahem ahem. Oyundaki en güçlü karakter demiştim.
Evet, tam Penny de aşırı güçlü. Jesse mi alsam? Hayır.
Oyunun en güçlü diğer karakteri.
Ne acaba? Mortis mi?
Ah, keşke Mortis alsaydım. Bende yirmi dört yirmi beş tane karakter var yani. Hiç sıkıntı etmiyorum ben.
Evet.
Aha bak.
Kim patlattı lan burayı? Ha, Brock. Sal ben alayım onu. Gerizekalı korkup bana dalmadı.
Öldüm lan.
Oysa ki beni öldürürdü çok rahat.
Öldüm lan. Öl çık.
Ey.
Öl çık.
Ölüp çıkmam. Ben bu sandığı istiyorum kardeşim. Şerefsiz.
Ortaya git ortaya.
Gideceğim de işte kilot var orada. Yoksa giderim.
Altınlar daha fena vuruyor ya.
Bak Jessie ile bunun çok benzer özellikleri var. O da e, vurduktan sonra birine daha.
Jessie ile Penny şeyin kızı.
Neredeyse aynı. Neyin?
Pem'in.
Pem'in kızı mı bu?
He.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum lan.
Şurada biri vardı sanki. Yaralı.
Çok saçma konuştum lan.
Evet. Şurada bir Nita mı var? Evet. Hayır. Frank. Frank yenge var.
Bir de altılık yani.
Ben de sekizliyim, ne olmuş? O altılıksa ben de sekizliyim. Taretim de var. O da sekizlik. Aldım onu. Yeah!
Bakayım bende kaç karakter var ya? yirmi dört.
Ben de üç, altı, dokuz, on iki, on beş.
yirmi beşinci kim olacak sence?
Kim?
sekiz.
Ne kadar var ki sekiz bite senin?
dört yüz yirmi.
Ya bende Dynamike yok.
dört yüz on iki.
Bo yok. Tik yok.
Bende dört yüz on iki var.
Sen buralardasın yani.
beş yüz elli sekiz, beş yüz seksen sekiz, beş bin beş yüz seksen sekiz.
beş bin yedi yüz. Ha, yani tam var baya. on dakika olmuş aslında. Niye bir daha girdik?
Dublem.
Neyse tam bu da son elimiz olsun.
Evet.
Çünkü on dakika olmuş zaten.
Hadi lan.
Yukarıda Ahmet'in olduğunu hissediyorum nedense. Tik mi aldı? Tik'i çok severim. Hmm, peşimde bir Mortis var. Kim ola bu?
Acaba. Ama bir beleşten sanki konuşuyor.
Biri de bana süper güçü var. B. B'yi aldık. Şuradan perimi de mi alsam?
Oğlum beleşe şey topluyorum ha.
Burada bir yerde benim perim var ama. Evet şurada perim. Perim. Şak şak şak. Al ye bunu. Gel buraya şunu da ye. Lan kilimi çaldın. Gerizekalı. Dinamit. Hesaplaşalım. Hoş lan. Canımı çalıyor. Herife bak. Herife bak canımı çalıyor. Can çalan. Uzakta durma öyle.
Bak görüyorsun.
Gel sen de takıl bana.
Nasıl öldüm ya? Çok yumuşaktım.
Ölürsün işte. Penny mükemmel bir şey, <laughs> tamam mı?
Bir el daha girelim mi?
Hayır.
Niye?
Çünkü on iki dakika ideal video süresi. O yüzden.
Boş ver, bir el daha.
Hayır. <laughs> Ya hayır.
Bir el daha. Bir tane daha ya.
İyi tamam hadi. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kim bilir ne alacak. Tik'ten çok korkuyorum ya.
Aa, sonra bir el daha.
Hayır.
Alacağım bir daha.
Yıkılacak.
Let's go. Tike yaklaşamıyorum ki.
Ya. Tik adamdır.
Tik. Bak ideal video süresi on beş on altı dakikadır ve şu an o süreye çok yakınız. O yüzden çabucak bitirmeye bak şu eli. Oo Roza. Loza antlaşması.
Git lan.
Roza antlaşması.
Ben uzun sürede bitirdim.
O zaman bir el daha giremeyiz. Zaten girmeyeceğiz. Ya onu karıştırma. Bu küfür ediyor. Terbiyesiz bu. Ne haber Ahmet? Emzik.
Ki bak yedinci Roza'da hemen A F K'yım ya.
Ay hoş öldüm. O bulu aldın mı?
Yok.
Emzi aldın mı?
Yok.
Öbür bulu aldın mı?
Almaya gittim.
Benim Rozam aşırı güçlü bu arada. Niye küfür ediyor gerizekalı? Orada geberdi. <laughs> Emzle kaldım bence. Hayır bu değil. Hem de dörtlük. Çok rahat alırsın gibisinden alamazsın.
Lan.
Roza zaten çalıda direkt artı iki yüz almıyor mu?
Hı.
Vur. Allah Allah, saatlerdir döndürdü seni, şunu öldür ya. Oh. Evet arkadaşlar, ideal video süresine ulaştığımıza göre görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bayım.